Diğer sağlık personelinin eğitim konuları nelerdir? Hatta eğitim saatleri ne kadar ve hangi konulardan hangi yüzdelerle sorular soruluyor ve sınav merkezleri nerelere ve başarı için kaç puanı almanız gerekiyor, kaç soru soruluyor, bunlardan bahsedeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi hemen eğitim yüzdelerine bakalım, daha doğrusu eğitim saatlerine. Toplam doksan saattir diğer sağlık personeli eğitimi. Bunun kırk beş saati uzaktan ama eş zamanlısı yüzde on. Yani yüzde onu kadar ders size senkron olarak anlatılır. Size bildirilir. Şu gün şu saatte şu, şu ders size anlatılacak diye internette başına geçersiniz. Canlı olarak onu, o konuyu, o hocanın anlattığı dersi dinlersiniz. Geriye kalan kısım ise arkadaşlar yüzde eğitim başlamadan önce size muhakkak o sistemde kalıp soruları, konuları okuyup soruları da cevapladığınız testler bulunmakta. O, bu eğitim bitirdiğinizde uzaktan yüz yüze başlıyor zaten. He, şimdi bahsedeceğimiz konular yüz yüze eğitimde size hangi konular anlatılıyor? İşte bakanlığımız diyor ki ilk önce açılış tanışma programının tanıtım ve ön testi uygulanır. Daha sonra Türkiye ve dünyada iş sağlığı ve güvenliği anlatılır. İş sağlığı ve güvenliğin uygulama ilkeleri ve güvenlik kültürü anlatılır. Uygun işe yerleştirme, temel hukuk ve iş hukuku, kanunlarda iş sağlığı ve güvenliği, iş yeri sağlık ve güvenlik hizmetleri, iş yeri tehlike sınıfı ve İ S G katip uygulamaları, iş yerinde sağlık gözetimi ve biyolojik izleme, risk değerlendirme ve yönetimi. Unutmayalım, e, bu konuların birçoğu ortak oluyor. Mesela iş güvenliği uzmanlarına ben dershanedeki eğitmenliğim sırasında e, risk değerlendirmeyi on beş saat olarak anlatırken iş yeri hekimlerine altı saat olarak anlatıyorum ve diğer sağlık personeli eğitimine girdiğimde de bir saat olarak anlatıyordum. Bakın, dolayısıyla böyle farklılıklar var. O yüzden benim çekmiş olduğum videolardan da e, muhakkak yararlanabilirsiniz. Sizi ilgilendiren konular olduğunda. Psikososyal risk etmenleri de anlatılıyor. Mesela ben fiziksel, kimyasal ve biyolojik risk etmenlerini yayınladım. Onlara da bakabilirsiniz. Ergonomi, çalışma ortamı gözetimi ve iş hijyeni, iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemleri, iş yerinde kaynağı ve ortama yönelik korunma yaklaşımları, iş yerinde kişiye yönelik korunma yaklaşımları, iş yerinde korunmaya yönelik yönetsel yaklaşım uygulamalar, iş kazaları, mesela bunu da çektim ama şunu hatırlatayım, fiziksel risk etmeni olarak direkt tek bir video çekmedim. altı tane, her birisi çünkü uzundu. İşte gürültü, titreşim, e, termal konfor, aydınlatma, radyasyon ve basınç olmak üzere altı tane ayrı video çektim. Onlara bakabilirsiniz. İş kazalarını da çektiğimi söyledim.
İş yerlerinde ilk yardım örgütlenmesi, acil tıbbi müdahale, meslek hastalıkları ve işle ilgili hastalıklar, toksikolojinin temel ilkeleri, iş sağlığı ve güvenliğinde güncel konular, çalışma yaşamında özel politika gerektiren gruplar, çalışma yaşamında sağlığın geliştirme uygulamaları, iş yerinde sağlık eğitimi, yetişkin eğitimi, iletişim teknikleri, e, iş sağlığı ve güvenliğinde araştırma yöntemleri, İş yerinde sağlık ve güvenlikle ilgili kayıt ve değerlendirme, iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinde etik ilkeler ki etik konusunun videosunu da paylaştım. Ona da bakabilirsiniz ki sizi ilgilendiren e, şudur, İ C O, yani kısa adı İ C O olan e, İş Sağlığı Profesyonellerinin Komisyonu tam tamına yirmi altı tane etik ilkeden bahsediyor. Onları da videoda izleyebilirsiniz. Sonra küçük grup dinamiğine dayalı vaka çalışması ve en sonunda genel değerlendirme ve son testten oluşuyor, toplamda doksan saat. Şimdi hangi konulardan hangi yüzdelerle soru soruluyor dersek, hukuktan yüzde beş, genel iş sağlığı ve güvenliği konularından yüzde otuz, mevzuattan yani kanun ve yönetmeliklerden yüzde yirmi, sağlık konularından yüzde otuz beş, teknik konulardan ise yüzde on oranında soru sorarım diyor. Yani şimdi ÖSYM'nin sitesinden aldım ben bu e, sınav merkezleri ve ne, kimler nerelerde girebilir gibi. Bakın şimdi her yerde yapılmıyor. Hani burada bütün illerden bahsedeceğiz ama tabii burada dikkatinizi çekeceğim. Mayıs ayında yapılan iki bin dört yılının, yirmi dört yılının Mayıs ayında yapılan e, sınav için e, şu sınav merkezleri ve yakın sınav merkezleri diyor. Bakın illere göre tercih edilecek yakın sınav merkezleri diyor. Mesela Adana'da yapılıyor mu? Yapılıyor. Bakın merkezde yapılıyor. Böyle dile getireceğim. Daha sonra burada Adana, Gaziantep'te de tercih edebilirsiniz. Kayseri'de de gibi böyle sunmuş. Adıyaman'da yapılıyor mu? Hayır. Afyonkarahisar'da yapılıyor mu? Hayır. Ankara'yı tercih edebilirler. Eskişehir ve Konya'yı diye söyleniyor. Ağrı'da yapılıyor mu? Hayır. Amasya'da yapılmıyor. Ankara'da yapılıyor. Bakın Çankaya bölgesinde. Ama isteyen Eskişehir'de de Konya'da da girebiliyor. Antalya'da yapılıyor mu? Evet, merkezde yapılıyor. Artvin'de yapılmıyor. Aydın'da yapılmıyor. Balıkesir'de yapılmıyor. Bilecik'te yapılmıyor. Bingöl'de yapılmıyor. Bitlis'te yapılmıyor. Şöyle bakalım. Hı.
Şuradan. Bolu'da yapılmıyor. Burdur'da yapılmıyor. Bursa'da yapılıyor. Nerede geçiyor? Bursa merkez görüldüğü gibi. Çanakkale'de yapılmıyor. Çankırı'da yapılmıyor. Çorum'da yapılmıyor. Denizli'de yapılmıyor. Diyarbakır'da merkezde yapılıyor. Edirne'de yapılmıyor. Elazığ'da yapılmıyor. Erzincan'da yapılmıyor. Erzurum'da bakın merkezde yapılıyor. Eskişehir'de yapılıyor. Eskişehir merkez. Gaziantep'te merkezde yapılıyor. Giresun'da yapılmıyor. Gümüşhane'de yapılmıyor. Hakkari'de yapılmıyor. Hatay'da yapılmıyor. Isparta'da yapılmıyor. Mersin'e baktığımızda Mersin'de de yapılmıyor. İstanbul'da yapılıyor. Yani bir ve üçün olduğu bölgelerde Eskişehir'de de tercih edebilirler. İzmir'de yapılıyor. Bornova Çiğli'de, Karşıyaka'da. Kars'ta yapılmıyor. Kastamonu'da yapılmıyor. Kayseri'de merkezde yapılıyor. Bakın bir geri gelelim. Hı. Kırıkkale'de, Kırıkkale diyorum, özür dilerim. Kırklareli'nde yapılmıyor. Kırşehir'de yapılmıyor. Kocaeli'de yapılmıyor. Konya'da yapılıyor mu? Evet. Burada var. Kütahya'da yapılmıyor. Mesela Bursa, Eskişehir'de girebilirler deniyor. Malatya'da yapılıyor merkezde. E, Manisa'da yapılmıyor. Kahramanmaraş'ta yapılmıyor. Mardin'de yapılmıyor. Muğla'da yapılmıyor. Muş'ta yapılmıyor. Nevşehir'de yapılmıyor. Niğde'de yapılmıyor. Ordu'da yapılmıyor. Rize'de yapılmıyor. Sakarya'da yapılmıyor. Samsun'da bakıyoruz. Evet, Samsun merkezde yapılıyor. Siirt'te yapılmıyor. Sinop'ta yapılmıyor. Sivas'ta merkezde yapılıyor. Bakın. Tekirdağ'da yapılmıyor. Tokat'ta yapılmıyor. Trabzon'da yapılıyor merkezde. Tunceli'de yapılmıyor. Şanlıurfa'da yapılmıyor. Uşak'ta yapılmıyor. Van'da yapılıyor arkadaşlar merkezde. Yozgat yapılmıyor. Zonguldak'ta yapılmıyor. Aksaray'da yapılmıyor. Artık Zonguldak'tan sonraki yeni illerimiz. Aksaray'da yapılmıyor. Bayburt'ta yapılmıyor. Karaman'da yapılmıyor. Kırıkkale'de yapılmıyor. Batman'da yapılmıyor. Şırnak'ta yapılmıyor. Bartın'da yapılmıyor. Ardahan'da yapılmıyor. Iğdır'da yapılmıyor.
Yalova'da yapılmıyor. Karabük'te yapılmıyor. Kilis'te yapılmıyor. Osmaniye'de yapılmıyor. Son olarak da Düzce'de yapılmıyor. Tabii en yakın sınav merkezleri söylenmiş ama siz istediğiniz yerde gidebilirsiniz. Yani nerede e, istiyorsunuz orada gidebilirsiniz. Şimdi gelelim, hazır burada bir boşluğumuz varken hemen onu söyleyelim. Şimdi sınavda arkadaşlar elli soru soruluyor. Çoktan seçmeli, yani beş şıklı elli soru soruluyor ve sınav süresi yetmiş beş dakika. Çok da makul bir süre esasında. Ama şunu unutmayın, genelde Ö S Y M sınavlarında hani on beş dakika öncesinden sizi bırakırlar ya, çıkma hakkınız var ya, bunda yok. Sınav süresi kısa olduğu için sizi sınavdan dışarı çıkartmıyorlar. Yani birilerine söz vereceksiniz, hani ben on beş dakika önce gelirim diye sınavda, e, bu sözünüzü tutamazsınız çünkü bırakılmıyorsunuz. Tamam. E, bilhassa sınavlarda görev aldığım için, gözetmenlik görevleri aldığım için. Şimdi gelelim e, sınavda e, başarı açısından kaç puan, kaç soruyu bilmeniz gerekiyor? elli sorudan otuz soru bilmeniz gerekiyor. Ama Ö S Y M diyor ki iptal olmayan sorulardan otuz doğru arar. Yani otuz soru doğru olacak. Yani buna karşılık başarı puanı nedir dersek altmış puan. Yani yüzlerinden altmış puanı aldığınızda otuz sorunuz doğruysa siz bu sertifikayı almaya hak kazanıyorsunuz demektir. Şimdi gelelim çok önemli bir hususa. Genelde Ö S Y M sınavlarında yanlış doğruyu götürüyor değil mi? Ama bu sınavda götürmüyor. Yani bu sınavda yanlış doğruyu götürmüyor. Bu da iyi bir şey değil mi? İyi bir şey çünkü e, boş bırakmayın. Yani tahmin ettiğiniz bir şıkkı muhakkak işaretleyin. O yüzden hani yanlış doğruyu götürmesi bayağı bir doğrularınızdan da eksildiği anlamına gelir. Evet. Dolayısıyla sınavın güzel tarafı bu. Yanlışın doğruyu götürmemesi. İşte siz siz olun. E, ortak konularımız o vardır. İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimleriyle birlikte buna ilişkin benim kanalımdaki bazı videolardan da yararlanabilirsiniz. Evet, yakın zamanda eğer e, sınava girecekseniz e, sizlere başarılar diliyorum. Daha sonraki sınavlara girecekseniz de yine başarılar diliyorum. Böylelikle bu e, konu anlatımında, daha doğrusu e, bu videonun da sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın lütfen. Sizi ilgilendiren videoları da. Hoşça kalın.